Bugün yeni bir oyun yükledim. Onu deniyoruz. Yani aslında o kadar da yeni sayılmaz. Birazcık göz attım. Çok az ya. Min minnacık. Bir göz attım o kadar. Dün mü ondan önceki gün mü ne girmiştim. Kaçıncı e, günlük hediye var. Onda kaçsa ona göre şey oluyor. Ne zaman girme bakabilirim. Daha dün girmişim arkadaşlar. Evet, spin çeviriyorum. İnşallah şu kartal pet çıkar. Evet arkadaşlar, e, böyle reklamlar çıkabilir arada. Siz onları takmayın. Ben zaten çıkarsa ge- geçmeye çalışacağım elimden geldiğince. Arkadaşlar size bir özellikten bahsedeyim o sıra. Arkadaşlar e, bu karakterleri fuse'layabiliyorsunuz. Mesela bende bir sürü kit var. Hepsini fuse'layacağım.
Hadi arkadaş olalım.
Reklam çıktı.
Adın ne? Seni duyamıyorum. O, bu bir video. Ancak sizi yalnızca uygulamada duyabiliyor ve anlayabiliyorum. İndirin ve İngiliz.
Evet arkadaşlar. Böyle fuse'layabiliyoruz. Fuse'ladıktan sonra ah be bir tane daha kit olsa e, güçleniyor. Şu an şu an iki tane full full güçlenmiş kedim. Bir tane de or, e, son seviye güçlenmiş dragon, hiç güçlenmemiş. Nadir rakunum var. Bayağı gelmişiz arkadaşlar. O sıra gün e, şey hediye alalım şuradan. Yeni pet. Ama o kadar da etki etmez ki. beş. Benim en düşüğü bile yüz veriyor para.
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engellemenin basit bir yolu var. Opera tarayıcısında
Evet arkadaşlar. İkinci kupamı almaya almama az kaldı. Bir on metre falan. Bir kere almıştım, o yüzden ikinci olacak. Tamam. Diğer altı nokta üç
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engel
milyar istiyor. Evet arkadaşlar, e, altı nokta üç milyar istiyor bir dahaki kanat için. Aa, ben böyle dolanıyorum da ben neden size hiç e, şey almadım karakter. Şurada unuttum. Bunu. Bunu. Oh, yetmiyor. Bunlar şey, dijital sirk karakterleri, en sevdiğim karakterler. Pony ile Chine, nasıl okunuyor bilmiyorum. Bayağı iyi. Buradan artık pet açmıyorum arkadaşlar. Yani açarım da öyle çok iyi bir şeyler çıkmıyor. Hmm. Hı, tamam. Arkadaşlar sizin hatırınıza açayım azıcık. Ha, rakun geldi. Nadir bir şey. yüzde on şanslı. Hızlı açmayı bıraktığında böyle oluyor. Tıklamaya gerek kalmıyor. Böyle çok uzun sürdüğünden ben hızlı açmaya bastım buradan. Tıklamadan da gitmiyor ekrandan. Tıklamıyorum şu an. Kalıyor. Tıkladım, gitti.
Bakalım.
Kitap okumaya nasıl vakit ayırıyorsun? Bu kadar az zamanda bu kadar çok kitabı nasıl okuyorsun? Gelin size anlatayım. Super Read. Super Read size okuma disiplini kazandıran, kısa zamanda çok daha hızlı kitap okurken okuduklarınızı anlamanızı ve unutmamanızı sağlayacak.
Evet arkadaşlar, inşallah ee, bayağı büyük ejderha yaparım. Eh, o kadar da büyük yapamıyorum. Aa, zaten bir tane daha rakun lazım. O zaman fuse'larım. O sıkıntı. İyi. İstediklerimin hepsi çıktı. Bir gizemli istemedim ya. Şu gizemli var ya en sonunda üç nokta on iki şanslı çıkması. Onu isteseymişim keşke. Mitik. <gasps> Leç. Ne? Arkadaşlar içimden inşallah şu üç nokta on iki şanslı çıkar dedim. Mitik çıktı. Sonra üç nokta on iki şanslı gizemli çıktı. Video şansı mıdır? Ne bu? Bir de çarkta o şey çıkıyordu.
Bakın, bu uygulama telefonda bulunan üç uygulamanın yerini tamamen aldı.
Oval yani oval şey kar e, baykuş.
İyi dinleyin, çok işinize yarayacak. Telefonunuzdan Opera'yı açıyorsunuz. Sağ alt köşedeki yere tıklıyorsunuz.
Baykuş neydi ya çarkta.
Buradan reklam engellemeye basıyorsunuz. Artık
Arkadaşlar çarkta oluyordu bir de. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Bakın. Şu üst, sağ üsttekinin tam sağ tarafında. O çıkmış. Ne kadar veriyor? dokuz K. Ama bunun beş yüz K dolduramaz yerine. Bir tane dragon çıkmış. Fuse daha. Fuse yemiyor. İki tane daha dragon çıksın da maksimum fuse'u görelim. Evet, bir tane daha dragon. Bir tane daha. Bir tane daha ya. Bir tane daha istedik. Çok bir şey istemişim arkadaşlar. O kadar şey. Ya bu değil, rakun değil ya, dragon.
Hadi Dragon. Dragon gelsin. Dragon. Şunun en ee, güçlenmiş haline bakalım. Dragon hariç her şey geldi sonunda. Evet arkadaşlar.
Korku temalı saklambaç oyunu oynadın mı? Bu sefer biz saklananlar.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. En yüksek, bunun bir yüksek max'ı bakalım ne kadar oluyor. Hı, tamam. Maksimum kral tacı mı? Maksimumu görmüşüz zaten. Fazladan pet takma falan yok mu ya? İns-, İnsan shop koyar ya. Konutlar ne ya? Reklam arkasına reklam çıkıyor ya. Hangisi daha iyi? Bu. yüz yirmi elmas. Bence değmez. Hop. Bam. altı nokta otuz milyar olması lazım. Bu, e, orada şey gösteriyor. üç diye gösteriyor ama aslında orada üç değil. Yanlış gösteriyor. Ee, Allah aşağı gidiyoruz. Aşağıya, lan aşağı mı gidiyoruz ya? Anlamadım. Dur. Böyle yukarıya hı? Biri geçmiş gibi. Arkadaşlar böyle kasılacağız işte. Bayağı zor.
Geç geç bitmiyor. Geç geç bitmiyor. Sonra bir de kanattan sonra skin alacağız. Kostüm yani. Bayağı şeyimiz olmuş. Kupamız olmuş. Ne gitmiyor ha? Oo. E, bam. Aa, yanlış kişiye bastım. Bam. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle azıcık kasılıp ben geleceğim. Yeni haritaya veya yeni kanata geçerken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Az kaldı her ikisine de. Hatta on kupa olmuş. Bu ne ya? Delirdi. Ne? ChatGPT çıkıyor ve Mobile Legends yükle diyor. Oha. Yani oha. Arkadaşlar o T-Rex öldüyse neden acaba o kadın kaçıyordu T-Rex'ten? Neyse ya, biz oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar. Ne adamı yoksa yeni kanat mı? Çok zor bir soru. Bakalım yorumlarda ne çıkacak? Evet. Ee, o, o, otomatik mi? Niye otomatik tırmanıyorum ya? Arkadaşlar otomatik tırmanıyorum şu an. Normalde giderken böyle sol tarafta böyle bir şey çıkardı. Ama çıkmıyordu, böyleydi. Gidiyordu bayağı. İnmekte böyle yapmamız gerekmediğinden yapmıyorum. Teleport burada. Ok bile gösteriyor. Hatta on bir kupa olmuşuz. Oo. Ekstra bir kupa. Ne? Yüzde Tokyo vardı normal. Ay üçte Tokyo vardı. Niye dörtte Tokyo? Ama Çin'de bir yer mi ne?
Dünyada beş yüz milyon çocuk yabancı dil olarak İngilizce öğreniyor. Ama yüzde doksan dokuz u bunu başaramayacak. Neden biliyor musunuz? Akıcı bir şekilde
Evet. Yine yeni yer, yeni ada.
Aa, kanatlar bu sefer yan yana. Kanatlarla skin. Aynı yerde. Her şey aynı. Şu iki x hızı da takalım. Bu sefer yumurtalar burada. Oo, en kötüsünü bile açamıyorum. Çok zorlayacak. Şu iskeletli hatırlıyorum. Aa, arkadaşlar bakın. Benim kanatım. Bunu alamıyorum. Bunu da almak ister misin diyor. Ya da bunda. Arkadaşlar reklam izleyerek almak isterdim de. Siz varsınız izlemeyeyim. İzlese miydim ya? Arkadaşlar bayağı sıkıntı. Oo, sıfırlanmış burası. Arkadaşlar küçük bir hile yapacağım. Hiç beklemem bunları. Bir saat, bir saat video çekeyim. Bir saat video çekemeyeceğim. Ben izliyorum hemen. İki reklamda tık tık. Ben izleyip geliyorum arkadaşlar. Bir saniye bitti mi? Beklenenden hızlı ol. Ya. Hı. Çanta. Aa. En iyisini tak penguen bayağı iyi. Ee, dur. Look. Look ne ya? Neyse ya.
Öğretici oynayayım biraz da size. Şöyle. Bak şimdi.